Aziz dostum, dünden beri herkesin gündeminde Rusya-Ukrayna gerginliği var ki o gerginlik savaşa dönmek üzere. Bununla ilgili gelen bilgiler var, görüntüler var. Sivil halka da zarar geldiğine dair de bazı görüntüler var. Savaşın bu görünen yüzünü haber programlarına ve analistlere havale ediyorum. Ben bir Müslüman olarak bu olaya nasıl bakmalıyım, neler yapmalıyım, nasıl tedbirler almalıyım? Ben bu soruların cevabını arıyorum ve buna cevap vermek için de bu videoyu çekmek istedim. Aziz dostum, biliyorsun Rusya ile Çin dünyada küfrün bayraktarlığını yapan iki ülke. Bugün bile Çin kendi sınırları içerisinde kabul ettiği Uygurlara uyguladığı zulüm nasıl bir küfrün bayraktarlığını yaptığını, dine nasıl düşman olduğunu, Müslümanlara nasıl bir düşmanlık beslediğini göstermeye yeter. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası, Lenin'in politikalarını bugün de devam ettirmesi, Orta Doğu'daki zulümleri, milletimize, dindaşlarımıza yaptıkları, onları asimile etmeye çalışması, Müslümanlara yaptığı ağır yaptırımlar, işte Suriye'de yaptıkları örneğin Rusya'nın küfrün bayraktarlığı misyonunu hala devam ettirdiğini bizlere gösteriyor. O yüzden bizler bu ülkelerin ister stratejik olsun, ister fikir olarak, isterse de bugünkü gibi savaş yoluyla dünyaya yayılmasını engellemek zorundayız. Çünkü bu yayılım politikası İslam adına en büyük tehlikelerden biridir. Kendi karanlık fikirlerini tüm dünyaya yaymak için hiçbir vahşetten kaçınmayan bu insanlarla, bu ülkelerle bizler bilimle, teknolojiyle, fikirle yetiştireceğimiz insan gücüyle o fikirlere, o yayılım politikasına karşı koymaya mecburuz. Belki bunu uzun vadede yapabiliriz. Şu kısa vadede yapacağımız ise, yani şu an yapacağımız şey ise bir Müslüman olarak şudur. Biliyorum ki benim elim oradaki savaşı durdurmaya yetmez. Masum halkı, çocukları kurtarmaya yetmez. Tüm dünyaya ve ülkemize olacak olumsuz etkilerini durdurmaya yetmez ama şuna yeter benim gücüm. Bütün bunları durduracak olan Allah'a bu durumları şikayet edebilirim. Dua edebilirim. Mazlumlara, masumlara dua edebilirim. O yüzden aziz dostum, senden ricam sürekli haber programlarını, analistleri, siyasi yorumları takip edip iç dünyanı karartma. Onun yerine o mazlumlara ve masumlara dua et. Rusya'nın karanlık işgalci fikirlerinin, yani küfrün bayraktarlığını yapan o karanlık fikirlerin İslam coğrafyasına yayılmaması için dua et. Dünyada barış, adalet ve huzur olması için dua et. Hem ellerini kaldırıp kavli dua yap, hem de fiili dua yap. Yani elinden gelenleri yap. Mazlumlara, masumlara yardım et.
Rabbim hem ülkemizi hem bütün dünya Müslümanlarını hem dünyadaki bütün mazlumları ve masumları tüm maddi manevi savaşlardan, felaketlerden muhafaza etsin. Ve böyle karanlık fikirli insanlardan ve karanlık fikirli ülkelerden ve onların zorbalıklarından ve vahşetinden de Rabbim tüm insanlığı korusun.